Of. Anam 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 anam. Of. Konakta çalıştığım yetmiyor. Bir de gelip burada köle gibi çalışıyorum. Evin işini bari sen yap. Yeter artık.
İşte anne yavaş ol, çocuk uyuyor, görmüyor musun?
Görüyorum. Uyumasın. O da çalışsın. Koca kız oldun. Şşş. Kalk kız. Bir işin ucundan tut.
Yapma anne ya. Zaten burada beraber yapıyoruz.
Şşş. Kız. Kalk. Sana diyorum. Kız kalksana. Bak kime diyorum kalk. Al katla şunu.
Ne oldu?
Günaydın. Sabah oldu. Kalk da bir işin ucundan tut.
Tamam.
Allah Allah. Sen yat ablacığım, ben yaparım.
Artık hanginiz yaparsa yapsın. Bana bırakmayın da.
Önce ben yapayım, sen dinlen, sonra sen yaparsın ben dinlenirim, olur mu?
Hayır ablacığım, hadi sen bırak, hadi yat uzan sen, ben yapıyorum hadi.
Tamam, o zaman oturayım ben.
Hadi hadi uyu ablacığım sen. Gir örtünün altına.
Tamam. Oldu mu?
Evet tamam oldu. Dün bunları senin için ayırdım. Çantana koyalım da okulda yersin.
Onlar ne abla?
Poğaçayla cevizli kurabiye, sen seversin.
Cevizli kurabiyemi ben çok seviyorum. Teşekkürler.
Ye de enerji topla. Bol bol resim yaparsın.
Paran var mı kuzum?
Dün kitap aldım da hiç param yok.
Bu da aynı babası. Hesabını kitabını bilmezsen kalmaz tabii.
Para versene anne çocuğa.
Darphane miyim kız ben?
Boya kalemlerim de bitti.
O kadar çizip durursan kalem mi kalır kız? Şş, bana bak. Arada git bunları Meliha Hanım'a söyle. Belki harçlık verir. Aklını kullan.
Ya burada kız kalemlerim bitti diyor, sen Meliha Hanım diyorsun.
Ne yapayım ben mi bitirdim? Aman hadi ben yukarı çıkıyorum. Zuhal'in çenesini hiç çekemeyeceğim şimdi.
Al kuzum bunu. Kalemleri de sonra hallederiz.
Abla benim bu kadar ihtiyacım yok. Senin ihtiyacın vardır.
Hayır benim var. Asıl sen bunu almazsan benim içim rahat etmez.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım, Ahmet abi seni bekliyor.
Önce İpek ablanın yanına gidebilir miyim? Ona bir şey soracağım da.
Geç kalmamak şartıyla olur. Anlaştık mı?
<laughs> Anlaştık.
Bahar'cığım.
İpek abla, seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Nasılsın? Okul nasıl gidiyor?
Eh işte.
Senin niye canın sıkkın?
Beğenmedin mi?
Neyi beğenmedin mi?
Süheyla ablayla yaptığımız resmi sana sürpriz yapacaktık.
Ay Bahar'cığım ben bunu görmedim. Ne güzel bir resim bu böyle. Çok beğendim. Özellikle yaprak detayını.
Beğendin mi gerçekten?
Beğenmek ne demek? Bayıldım. Keşke benim odamın bütün duvarları senin resimlerinle de olsa.
Boya kalemlerim bitti ama alınca söz veririm. Bu duvarların hepsine resim yapacağım.
Al bakalım bunu. Kendine yeni boya kalemleri al.
Hayır, gerek yok. Ben annemden para alırım.
Bahar'cığım, sen artık bir sanatçısın. Bunu bir iş gibi düşün. Hadi al.
Teşekkür ederim. Boya alınca sana bir sürü resim yapacağım.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Neyse ben şimdi gideyim. Ahmet abi beni bekliyor.
Tamam, iyi dersler.
Teşekkürler.
Sen niye geldin yine? Okulu tam gün yapmak lazım sana. Yok. Hatta yatılı olsun ki ayak altında dolanma. Bir de gülüyor gevrek gevrek. Şşş. Oradan oraya dolanma. Oradan oraya koşturuyoruz biz. Canımı sıkma.
Abla, ödevimde anlamadığım birkaç yer vardı da yardım eder misin?
Ederim tabii. Gel şöyle otur. Bakarız şimdi birlikte.
Oturamaz efendim. Masa sanki onun. Yemek yapıyoruz burada.
Anne, ben çok yer kaplamıyorum zaten. Hem belki size de yardım ederim ha?
Ne yapıyorsun ya? Ne elinin ayarı var ne dilinin.
Sana ne be? Sana mı soracağım ayarımı?
Abla yardım eder misin? O zaman aşağıda yaparız değil mi?
Tamam ablacığım, geliyorum ben birazdan.
Ah, buyurun Süheyla Hanım, bir şey mi istemiştiniz?
Ya bugün biraz başım ağrıyor da bitki çayı içsem iyi gelir diye düşündüm. Otlar bu dolaptaydı galiba.
Aa, Yasemin çayı iyi gelir. Siz oturun, ben 2 dakikaya hazırlarım hemen.
Peki, sağ ol. Aa, bu kalem burada mıydı ya?
Aa, o Bahar'ın kalemi. Düşürmüş demek ki. Az önce buradaydı, ders yapıyordu.
Bahar mı?
Evet.
Nerede Bahar?
Müştemilata gitti.
Aa, çayı kaldı.
Ne vardı ki o kalemde?
Ay bu evde herkes eserikli anam. Düzgünü yok. Aman, bu çayı da ben içeyim bari.